Ya tavşan, senin kafamda ne işin var? Şu kafamdan insene. Ya ne kadar çok evcil hayvanım olmuş benim. Beni çok seviyorlar. Ama benim sizin için gidip yiyecek almam lazım. Kedilere süt alacağım. Diğerlerine de mama alacağım. Şimdi siz akıllı akıllı ben gelene kadar burada oyun oynayın, tamam mı? Sakın çatı katını dağıtmayın. Çünkü arkadaşım gelecek. Anlaştık mı? Siz burada uslu uslu oynayın bakalım. Hey çocuklar, bence çatı katına gidip bakmalıyız. Ne dersiniz? Çatı katına gidersek Niloya bize çok kızar. Bize akıllı olun dedi. Ama ben çatı katını çok merak ediyorum. Nasıl bir yer olmuş ki acaba?
Çocuklar, akıllı olur musunuz? Niloya'ya söz verdik. Asla dağıtmayacağız hiçbir yeri.
Üf ya, siz burada durun o zaman. Ben biraz gezmeye gideceğim. Ben çatı katına bakmaya gideceğim. Siz orada bekleyin. Kimsenin haberi olmayacak. Şuradan tırmana tırmana çıkayım birazcık. Evet. İşte çıktım. Oo, Niloya'ya bak. Neler yapmış. Ay bunu buraya sanki biraz fazlalık koymuş ya. Bunu aşağı atacağım. Burada neler varmış? Ay çörek varmış. Ay çok güzel. Tam benim ağzıma göreymiş. Televizyonda ne var ki acaba? Televizyonu mu açsam? Hop. Ay televizyonu düşürdüm. Şunun üzerine çıkayım da televizyona bakayım bari. Neredesin televizyon? Hey, Niloya bana çok kızacak. Bunun üzerine çıkıp ay şezlongu da düşürdüm ya. Ya Niloya'ya ben ne diyeceğim şimdi? En iyisi sandalyenin altına mı saklansam? Hii, sandalyeyi de düşürdüm ya. En iyisi buradan kaçmak. Ay, ayağım masanın altına sıkıştı ya. Oh, kurtul. Ay masada gitti. Arkadaşlar ben ne yapacağım? En iyisi hiçbir şey olmamış gibi aşağıda beklemek. Ay şuradan tutunup yavaş yavaş ineyim bari. Hop hop. Ne yaptınız çocuklar ya ben yokken?
Sen nereye gittin ki ya? Biz seni bulamadık.
Benim tuvaletim gelmişti. Tuvalete gittim ben, bir şey yapmadım.
Ha iyi bari, yaramazlık yapma da Niloya gelir birazdan.
Çocuklar, hepinizin yemeği hazır. Hadi gelip yiyebilirsiniz. Ben de gideyim teras katına bakayım son kez, eksik bir şey var mı?
<gasps> Burayı kim yaptı böyle? Çocuklar, siz mi yaptınız? Of ya. Bana çabuk doğruyu söylesin. Kim dağıttı çatı katını?
Biz buradan hiç kıpırdamadık ama bir ara fare terasa çıkmak istedi.
Ya yalan söylüyor. Ben terasta ne yapacağım ya? Ben akıllı akıllı burada duruyordum. Bana doğruyu söyle. Ay bana öyle bakma. Korktum. Tamam tamam, ben dağıttım. Çok yaramazsın fare. Bir daha böyle bir şey yapma. Senin yüzünden şimdi gidip tekrar düzenleyeceğim oraları. Uf ya.
Arkadaşlar gördünüz mü? Fare neler yaptı? Siz yalan söylemiyorsunuz değil mi? Doğruları söyleyin. Bir de size şimdi bir görev veriyorum. Hadi hepiniz kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenin. Hoşça kalın.